Bekliyorsunuz. Hasan'ım, sana kurban olurum ben sana. Yiğidim, yiğidim, yiğidim. Yiğidim, ölürüm yoluna Hasan'ım kuzum. Neden almıyorlar bunlar cezaları? Allah'ım kuzum, Hasan'ım yiğidim. Kuzum sen yalan dünyaya doymadın Hasan'ım. Kaç tane Hasan ölecek, kaç tane Şeyma ölecek? Sırada kimler var ölecek böyle şerefsizler olduktan sonra kanun. Yok, yok. Hasan'ım kurban olurum.
Bu çantası nerede annemin?
Yiğidim ben sana kurban olurum, dayanamıyorum. Hasan'ım.
Belediyenin mezarlığında mazot çalmışlar. 4 kişidir bunlar. Bu mazotu çaldığı anda belediye bunları savcılığa ihbar etmek mecburiyetindeydi. Bunu yapmadıklarından şayet belediye 16.3'te savcılığa bu durumu bildirseydi belki bu suç işlenmeyecekti. Çünkü ya bu mazot çalan sanıklar tutuklanacaktı ya da açığa alınacaktı. Dolayısıyla burada belediyenin bana göre kusuru var. Ben de zaten gerekli yerlere suç duyurusunda bulunacağım. Her iki sanığın da aklı yerinde mi değil mi? Türk Ceza Kanunu 32. maddesine göre adli tıpa gönderip bunların durumlarını değerlendirecek. Orada merak edilecek bir durum yok. Çünkü yani heyet halinde inceleme yapılacaktır.
Baba. Oğlum baba bizim çocuklarımız gelinlikle damatlıkla yatıyor.
Allahu Ekber.
Abi ya ben yemiyorum. Kısır mısır varmış ya, olur mu?
Ben sana vereyim.
Ben yemiyorum.